Evet arkadaşlar, sizce ne yapalım? Görevleri yapalım mı ya? Başlayak mı oyunu? Evet, bence de. Haydi arkadaşlar, dağılın. Görevleri yapacağız. Kral burada doğru söylüyor. Hadi başlayak artık. Bence de. Bir bilgisayar görevi ne kadar zor olabilir ki? İşim bitti Can Erdem. Hayırdır? Pıt. Adamları görmeden rapor etmeliyim. Brrr. Imposter nerede? Can Erdem'i en son bayılmış halde gördüm. Bunu kesin Eldar yaptı. Hadi oyları görelim. 7 kişi kaldık. Odaklanın da göreve başlayalım. Makineyi çalıştır. Tamam. Görev bitti burada. Şimdi diğer görevlere. Psst. Ana kapı kapandı. Açılmış mı diye bir bakacağım. Kapı daha açılmamış. Hayır. Bunu bana nasıl yaparsın kardeşim? İmpostorun öldü. Kapılara baktım. Sonra bir baktım ventten kaçtığını gördüm. Hadi görevlere geçek. Bu nasıl çalışıyor acaba? Arkana bak. Her imposter bulundu. Merak etme, seni raporlamayacağım. Katnebedise suç at. Tamam, atarım. Brrr. Tik 1545 imposter. Bip. En son Yusuf'la BF'yi uyuttu. Bip. Hey dostum, bu kanala abone olmadığını ve like atmadığını görüyorum. Bu iki seçeneği yap ve abone ol. Abone oldu mu? Like attın mı? O zaman ben geçeh be ya.